Hadi aşkım uyan.
Çöpler çöp kutusuna.
Arkadaşlar karavan hayatının bilinmeyen yönlerini de göstereyim size. Üçüncü günden günaydın. Şimdi bugün yola çıkacağız. Tabii nereye gideceğimizi bilmiyoruz ama ee, sanırım bir acelemiz yok. Kahvaltımızı falan yapar. Öğlene doğru yola çıkarız. Biraz miskinlik yaptık bugün. Çünkü dün erken kalktık. Yorulduk. Şeyda hala miskinlik yapıyor. Ben de biraz etrafı dolaşayım. Mesela ben burayı çok beğendim. Burayı daha size göstermedim ama dün geldim, burada biraz vakit geçirdim. Ee, çok iyi değil mi? Bakın tam kafa dinlemelik. Efsane bir yer. Evet, geldim, zorla şeyda uyandırdım. Dedim ki kuymak yemeden dedim ben buradan dedim adım atmam. Ee, şimdi kalktı. Kuymak yapıp kahvemizi içip yavaştan gideriz. Şu sofranın güzelliğine bakar mısınız ya?
<laughs> Dikkat et.
Şimdi Bördübet'e giderken suyumuz azaldı. Zaten söylemiştik. Aslında belki bir gün yeter ama biz riske atamadık. Ee, şöyle bir okul bulduk. Okulun bahçesinde su alacağız. İnşallah borumuz yeter.
Biz daha önce buraya gelmiş gibi hissediyorum.
Yani böyle de geçtik.
Hayır, buraya girmedik mi hiç?
Bunu şöyle yapacağız.
Açtım. Geliyor mu?
Geliyor galiba şimdi. Sonuna kadar açtım mı?
Akıtıyor buradan.
Açtım. Suyumuzu hallettik. Sıra markette. Benim ödüm patlattı şey daha ya.
Ama ben onu tarantula sandım.
Öf.
Ay dur yavaş git.
Gerçekten var, kalbimin atışı değişiyor.
Aleti. Sincap. <laughs> Yerde tarantula gibi bir şey var sandım. Bir, bir hareket etti, sincap çıktı. Biz Kapistan aldık. Yola devam ediyoruz. Hmm. Hiç değişmeyen lezzet. Kapisan. Hmm.
Ağır be, çocukluğuma dön.
Sizin köyde var mıydı bundan?
Var kızım. Biz taso maso oynardık. Onlar bile var.
Evet.
Beyblade biraz geç geldi.
Hmm.
<laughs> Ama diğerleri geldi.
Modern köy canım.
Şimdi buraya yerleştik. Ee, neden böyle durduk? Şu boğazdan bayağı bir rüzgar esiyor. Bilmiyorum şu an ses geliyor mu da. Ee, şöylelemesine durmuştuk. Hani kapıyı açınca buraya bakalım gibisinden düşünmüştük ama cidden kapıyı açınca içeriye çok rüzgar girecek. Biz de e, bu şekilde durmaya karar verdik. Nasıl olsa her yer boş, her yer bizim. Şimdi şeyda içeride temizlik yapacakmış. Temizlik yapana kadar ben de bir etrafı drone ile göreyim istedim. Drone uçuracağım. Ben ilk durduğum yerde böyle drone ile önce bir etrafı gözetliyorum. Sonra işlerime bakıyorum. Sanırım hazır. Biraz rüzgar var ama Evet, her yerde olduğu gibi burada da Türk kahvesini içmeden güne başlamıyoruz. Gerçi gün bitti de.
Yine başladık. Bitmek üzere.
Ben yapsam ya.
Tamam, ben sana çıkarayım. Buyurun. Ee, burada kimse yok. Ee, biraz beni ürkütüyor ama daha önce de kimse olmayan yerde kaldık. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama biraz şey Amazon diye de geçiyor ya, o beni korkutuyor.
Neredeyiz onu söylemedik daha.
Ha. Şimdi Bördübet'e geldik. Yolumuzun üstüydü zaten burası.
Evet, o da Marmaris'te yer alıyor arkadaşlar.
Bir de
Zaten görürsünüz. Neydi? Hisarönü'nde miydi? Hisarönü'nde camiyi geçince hemen e, bördübet Amazon diye tabela var. Düz devam edin.
normal eskiden arabamızla gelmiştik buraya. Burada kahvaltı falan yapmıştık. E, yolları biraz bozuk ama karavanla da gelip böyle bir kalalım istedik. E, ilk geldik biraz bir rüzgar. Arabanın yönüne karar veremedik. İşte bir şimdilik böyle koyduk.
Kahveleri içer içmez. Ben de e, şu iki günün videosunu yapacağım. Buranın videosunu artık evde yaparım.
Herkese merhaba. Bördübet'ten herkese selamlar. Evet, bugün üçüncü günümüz ve bugün bu gece Bördübet'te konaklayacağız. Mavinin yeşille buluştuğu harika bir nokta Bördübet. Biz burayı çok seviyoruz. E, huzur dolu, böyle bir kaçamak, işte ne bileyim azıcık insansız keyif yapalım diye düşünürseniz yolunuzu buraya düşürün. E, bilenler, duyanlar vardır. Yoksa da hemen bir internetten aratırsanız zaten e, mükemmel ya da işte biz ona gerek kalmayacak. Drone görüntüleri, fotoğraf, videolar hepsi sayfamızda mevcut olacak. E, açıkçası ilk geldiğimde biraz korkmuştum. Çünkü çok fazla rüzgar vardı.
Ama şu an tam sakin idi. Akşam böyle beş altı suları şu an. Ee, çok keyifli. Ee, biraz bencikte güneş yanığı oldum. Hatta çarptı biraz diyebilirim. Böyle bir ateş gibi bir e, üşüme falan olmuştum. Ama şu an iyi hissediyorum. Birazdan yemek hazırlıkları başlayacak. Ee, bizimle birlikte bir aile daha var burada. Ee, üç çocuklu bir de köpekleri var. Ee, çok güzel. Buraya nasıl geldik? Hemen onu Recep'e bırakayım sözü. <laughs>
Topu bana attı şeyda, hemen anlatalım. Aslında buraya geliş çok basit. Navigasyon da sizi buraya kadar getiriyor. Sadece bir yerde kritik an var. Hisarönü'nden zaten bördübet amozon tab- tabelasını takip edebilirsiniz. Hani navigasyon kullanmayanlar. Sonra kullanmanızı öneririz. Çünkü e, biz bile mesela hata yaptık daha önce gelmemize rağmen. Çünkü bir yerde sağa dönüşünüz var. Yani o dönüşü kaçırdığınız an diğer tarafa gidiyorsunuz ve tabela yok. Takip etmeniz gereken tabela Golden Key olması lazım değil mi hayatım?
Hı.
Golden Key'i takip ederseniz aslında buraya gelebilirsiniz. Çok basit. O Golden Key'den zaten yaklaşık üç yüz metre sonra şöyle bir viraj var tepede. O virajı dönünce bu muhteşem koyu görüyorsunuz arkadaşlar. Burası kampa müsait. Tabii doğru kullanmak kaydıyla. Mesela biz gittiğimiz her yerde ateş yakıyoruz ama burada yakmama kararı aldık. Çünkü hafif rüzgar var. Ee, ne bileyim yeni yangınlardan dilimiz yandı. Kendimizi burada çok ateş anlamında güvende hissetmedik. O yüzden yakmıyoruz. Mesela o zevkimizden e, feragat edebiliyoruz. Siz de bunun gibi tedbirli davranırsanız doğamızı e, güzel kullanırız diye düşünüyoruz. Şimdi biz biraz keşif yapacağız. Sonra şeyda bana yemek yapacak.
Hadi yemek yiyelim mi? Acıktın mı?
Evet ya. Yavaştan yapsak olur.
Başlayalım. Önce elleri yıkayalım. Hazır mıyız? Öyle bir akım vardı. Müziksiz yaptım. Allah. Bir şey soyarken istemsizce ağzım değişik şekiller alıyor. Sizde de öyle oluyor mu? Lütfen bunu yoruma bir yazın ya. Ben böyle bir şey soyarken <laughs> böyle bir şey oluyor. Çat diye çatlamak üzereyim neresinde?
Evet, bazen gün batımını izlemek için buraya çıkıyorum arkadaşlar. Bunu çok size göstermesem de bugün göstermek istedim. Şuna bakın.
O zaman bize afiyet olsun.
Arkadaşlar bir kaza atlattık. Şu lavabonun şu gördüğünüz kısmı biraz boşlukta.
Oo.
Ne, neymedim? Evet, şurası.
Bak kanım. Kan izim var mı orada?
Evet, şu gördüğünüz kısmı şeyda burayı bile temizlerken temizlik hastasının zararları. Hemen ne yaptı bakın, parmağı sallama bir dakika. Gösterelim. Cidden derin bir kesik oluştu.
Canım orada. Dikişlik bence. <laughs> Doktor yok. Dağın başındayız. Çok gerçekten derin derin, çok derin.
Aslında ben o anı çekecektim. Şeyda kızar diye çekmedim.
Ama var ya, tansiyonum düştü yani. Oo.
<laughs> Bütün işler bana kaldı. Hemen sıcak suyu koydum. Şeyda biraz rahatsız. Faranjit oldu galiba. Parmağını kesti. Elini kıstırdı. Yani bütün kötülüklerin hepsi onda. Şu an uyuyor galiba. Uyandın mı? <laughs>
<laughs> Recep o ne? Sen <laughs> bütün kötülüklerin hepsi onda. <laughs>
Ben seni uyuyor zannettim.
Başım çok ağrıyor. Uf. Hava çarptı beni ya. Ya bir ateşim var gibi. Ateşim var mı?
Ateşin yok ya, baktım.
Baksana. Ama içten yanmalıyım.
<laughs> Motor musun sen? <laughs> İşte yamalı motor. <laughs> Ay, hiç güleceğim yoktu. Saat kaça geldi? on bire geldi galiba. Ee, ben de arkadaşlar sizlere yetiştirmek adına video editliyorum. Kaç saattir. Ee, sanırım bitti. Şimdi render alacağım. İlk geceden iyi geceler. Günaydın.
Kalk, öğlen oldu, kalk.
Bugün biraz uyumuşum. Kapımız nereye açılıyor?
İşte karavan hayatının özeti arkadaşlar. Her şeye değer. Bak. Uyandığında böyle bir yer.
Günaydın.
Ne o? Günaydın. Oh. Bu ne hayatım?
Ceza.
Bana çocuk fırçası almışsın ya. Yüzümü yıkamam lazım.
Recep fırçasını evde unutmuş. O yüzden ona çocuk fırçası aldık. Diyor ki bir dişime anca yetiyor, küçücük. Bu daha uygun fiyatlıydı. Diğerleri böyle paketli olarak satılıyordu.
üç lira.
iki lira.
<laughs>
Kasiyere selam olsun dedik. otuz iki lira elli kuruş dedi. <laughs> Yürüyüş vakti.
Şimdi kaldığımız koyun hemen üzerinde bir yol vardı. Bu büyük ihtimal böyle arkaya doğru gidiyor. Ee, dün drone'la bir uç gördüm. O, o ucu çok beğendim. Şimdi Şeyda'ya da dedim hadi sabah yürüyüşü olarak oraya gidelim. Mesafeyi bilmiyoruz ne kadar sürecek. Ee, uzun mu kısa mı? Ama gidiyoruz. Hem bir kaldığımız yeri de tepeden görürüz.
Uzun görünüyordu ama bitti ya. Karşıda da güzel adalar var. Bura niye bördübetmiş? Ee, bördübet. <laughs> Zaten e, birçok içinde kuş türü barındırdığı için ve Kurtuluş Savaşı mıydı? Birinci Dünya Savaşı'nda İngiliz askerlerin böyle saklandığı konumlarda yer alıyormuş burası. Ve burada Bird the Bird the Bed anlamına gelen kuş yatağı adından ismi böyle kalmış ama gerçekten de içerisinde birçok kuş türü var. Sürekli ve böyle kapan gibi o otların, işte o bitki türü neyse onların arasında da böyle kuşlar girip çıkıyor. Yuvaları herhalde orada gibi. İlginç. Amazon olma sebebi de biraz şey herhalde bence, bu benim yorumum. Hem uzak, kimsesiz Amazon ormanları vardır ya.
Hmm.
E, işte nemi çok, yağışı çok alır, işte şey orman bakımından zengin.
Ee,
Yani şöyle bakarsan aslında bayağı bir ormanlık alan.
ay ben burada yandı diye çok korkmuştum değil mi?
Hı hı.
Bördübet demişlerdi. Ama Allah'ım bir daha kimseye e, fırsat vermesin gerçekten. Bu oksijenimiz ya, ciğerimiz açıldı yani mis gibi. Bunları kirletenleri de Allah bildiği gibi yapsın.
Buradan şu tarafa giderseniz e, şu karşıya gitmiş oluyorsunuz. Neresi orayı bilmiyoruz. Hani nasıldır vesaire yok. Buradan böyle dönmeniz lazım. Sonra böyle böyle döne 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 şöyle geliyorsunuz. Bizim arabada şurada. Yürüyüş bitti. Şimdi kahvaltı zamanı. Yumurta kaynatma kabımıza baksana. Geçen e, çarşıda gördüm. Bakırcılar çarşısında. Çok hoşuma gitti. Dedim ki alayım, belki bir işe yarar. Gerçekten yaramış. Bizim evde bazı görevler paylaşıldı arkadaşlar. Kesinlikle yumurta soyma görevi bende.
Ben soyamıyorum, kabuklu kalır.
Şeyden öyle bir özelliği var. <laughs> Kapıyı açacağım.
Bir aç bakalım. Yumurtayı biz böyle seviyoruz. Şöyle biraz akışkan. Ben ketçap mayonezi böyle karıştırmaya bayılıyorum. İkisini de ayrı ayrı yiyemiyorum. Ve ta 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 ta.
Yani manzaramız olmadan kahvaltı asla.
Evet yani.
Şimdi bu kalan beşliklerimizi, yani kalan sularımızı, temiz sularımızı boşaltıyoruz. Çünkü artık eve gideceğiz. Bize de yük olmasın. Evet, yolculuk anında güvenli bir yolculuk olsun diye.
Şunu götür koysana onu. Ee, güvenli bir yolculuk olsun diye masayı kaldırıyorum arkadaşlar. Anam anam. Şimdi daha rahat oldu ve daha güzel oldu. Yolculuk anında yapılması gerekenlerden biri de arkadaşlar böyle şeyda da hemen bakın gördüğünüz gibi bütün dökülebilecek, bir ara unutmuşuz bakın. Hemen olanları göstereyim size. Artık yaz başı boyasında halledeceğiz. Ee, yani dökülecek, kırılacak vesaire her şeyi kaldırıyoruz. Bu şekilde. Ee, şimdi eve gideceğimiz için arkadaşlar artık suya ihtiyacımız yok. Ben temiz suyu boşaltayım. Gördüğünüz gibi aklınızda şüphe olmasın. Temiz su bu. Kirli daha da ileride. Onu boşaltıyoruz.
Bu gidiş videoları da kendi kendine olmuyor. Bunları da ben çekiyorum. Beni şu tepeye çıkardı. <laughs> Evet, gidiyoruz şimdi. Hoşçakalın. Çöpler çöp kutusuna.